Güneş kremleri kışında kullanılmalı mı? O çok muzdarip olunan güneş lekelerinden tam kurtulma dönemi, tedavisinin başlama dönemi kış ayı mı? Güneş koruyucularını kışında kullanıyor muyuz?
Bazı hastalar hem nemlendirici sürüyor hem güneş koruyucu sürüyor. Bu sefer yağlı olduğu için akne sorunu çıkıyor.
En doğru faktör kış ayında hangisi, yaz ayında hangisi?
Yaz kış 30 faktör herkes için aslında yeterlidir. Çiller şuradaki ışıktan bile etkileniyor. Ya sizin dermatologlar yüzünden hastalarımız hepsi vitamin D eksikliği yaşıyor. Bıktık sizden, hani güneşten korunun korunun diye.
Evet. Evet. Sedef dışında hangi hastalıklar var güneşi seven? Güneşi kışın gördüğümüzde bize önerileriniz nedir? Güneş almalı mıyız? Her bulduğunu yüzüne süren bir kesim var. Kahveyi bile yüzüne süren bir kesim var. Bu konuyu onaylıyor musunuz? Yepyeni bir YouTube videosuyla yine karşınızdayım. Yanımda dermatoloji uzmanı Doktor Elona Tula var. Onunla çok ilgi gören sohbetlerimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeniden merhabalar.
Merhabalar.
Bugün güneşi konuşuyoruz. Güneş kremleri kışında kullanılmalı mı? O çok muzdarip olunan güneş lekelerinden tam kurtulma dönemi, tedavisinin başlama dönemi kış ayı mı? Ya da güneşi seven, güneşten korkan hastalıklar. Bunları irdelemek istiyorum sizinle birlikte. Son dönemde önüme en çok çıkan kozmetik ürünlerinin başında güneş koruyuculu fondötenler gelmeye başladı. Yani bir kozmetik bölümüne girdiğimde orada bunlar önüme çok çıkıyor Elona Hanım.
Evet.
Kışın da kullanıyor muyuz dolayısıyla güneş koruyucularını? Bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi şöyle, aslında bazı hastalar yanlış yapıyor. Yazın kullanıyor, kışın çok ihtiyaç duymuyor. Aslında biraz haklılar. Çünkü güneşin UVA ve UVB ışığı var. UVA ışığı bulutları geçebiliyor. UVB ışığı bulutu geçemiyor. Bu yüzden kışın hiçbir şey kullanmasalar da aslında lekeleri biraz azalıyor. Onun için hastalar çok net bunu söylüyor. Diyor ki kışın geçiyor ama yazın tekrar ediyor. Ama bazı güneş lekelerimiz var ki inatçıdır. Yani yaz kış hep oluyor. Bu fondötenli güneş koruyucular aslında çok güzel bir alternatif diyelim. Çünkü hem güneş koruyucu var hem de fiziksel olarak koruyuculuğu var. Yani renkli olduğu için hem güneşi engelliyor hem de içerisindeki maddeden dolayı da güneşten koruyor. Aslında güzel. Bir de pratiktir de. Çünkü hastalar ne yapıyor? Hem güneş koruyucu sürüyor, üstüne fondöten bir şey sürecekler. Onu yapacağına sadece güneş koruyucu sürmeleri çok güzel. Ben kullanıyorum mesela.
Soracaktım zaten, cildiniz çok güzel, sürekli güneş koruyucusu daha önce kullandığınızı söylemiştiniz bir önceki röportajlarımızda. Yaz kış kullanıyor musunuz?
Biraz çok leke derdim yok. Hani onun için ben çok tüm yüz falan bazen ihtiyaç duymuyorum. Zaten iş, ev, ev, iş. Hani eğer dışarıda değilsem Elmacık kemikleri gibi hani daha çok sorunlu bölgelere kullanıyorum.
Peki güneş koruyucularını makyaj altı nemlendirici olarak da kullanabilir miyiz?
Evet, aslında nemlendirici.
Doğru mu?
Çünkü bazı hastalar hem nemlendirici sürüyor hem güneş koruyucu sürüyor. Bu sefer yağlı olduğu için akne sorunu çıkıyor. Parlaklık aşırı oluyor. Hiç yani gerçekten pratik değil. Nemlendirici etkisi var. Hatta ben hastalara çok net söylüyorum. Hem nemlendirici, sabah nemlendirici olarak güneş koruyucuyu seçebilirsiniz diye söylüyorum.
Süper. O zaman sizi yakalamışken lütfen hani bunların böyle 10, 20, 25, işte 50 faktör gibi numaraları var ya.
Hı hı.
En doğru faktör kış ayında hangisi, yaz ayında hangisi?
Aslında yaz kış 30 faktör herkes için aslında yeterlidir. Yani 30 faktör %96 koruyor. 50 faktör de %99. Yani çok da aşırı bir fark yok. Ama çok lekesi var. Mesela çiller. Çiller şuradaki ışıktan bile etkileniyor. Çilli bir yapıya sahipse gerçekten fondötenli bir güneş koruyucu bence ve yüksek korumalı bir güneş koruyucu. Bu 360 dediğimiz, çünkü artık görünür ışık bile leke yapıyor. Bu 360 dedikleri güneş koruyucular var. Öyle bir güneş koruyucu kullanmak daha mantıklı olur. Yani rutin, standart kişiler için 30 faktör ve üstü yeterli.
Çok teşekkür ederim. Şimdi notlarım arasında güneş tedavisinde kullanılan cilt hastalıkları var. Yani güneşin iyi geldiği cilt hastalıkları.
Evet, aslında çok iyi bir konuya bastınız çünkü bir dahilici arkadaşım şey demişti. Ya sizin dermatologlar yüzünden hastalarımız hepsi vitamin D eksikliği yaşıyor. Bıktık sizden, hani güneşten korunun korunun diye.
Evet, evet.
Ya biz güneşten kaçın demiyoruz. Yüz ve eli koruyun diyoruz. Yani başka yerden alın güneşi diyoruz. Ama hakikaten bizim cilt hastalıklarımız var. Güneşle iyileşen cilt hastalıkları grubumuz var. Mesela en baştaki sedef. Sedef hastalarımız kışın hep bize geliyorlar, başlıyorlar. Şimdi mesela başlayacak sedef hastalar gelmeye ama yazın kayboluyorlar. Çünkü güneşleniyorlar. Ve tabii ki eğer yani müsait, yani ekonomik olarak da durumları varsa tüm yazı yazlıkta geçirsinler, bizim için kafi yani.
Kışın da Akdeniz'de ve Ege'de geçirsinler.
Evet.
Peki sedef dışında hangi hastalıklar var güneşi seven?
Egzema aslında, egzama da iyi geliyor. Hastalar mesela yağlı egzama da güneş. Çünkü güneş endorfin veriyor. Bir mutluluk hormonu da veriyor. Bizim birçok deri hastalığımız stresle ilişkili zaten. O mutluysa, vücut da mutluysa stres de azalmış olur. Egzamalar, özellikle bu el ayak egzaması var. Çok inatçıdır. Işık tedavisi var. Hani solaryuma benzer ama daha masum, daha sağlıklı ve genellikle hastane bünyelerinde olur. Işık tedavisi öneriyoruz. Mesela egzamada öneriyoruz. Bu atopik dermatit dediğimiz çocukluk çağıyla başlayıp ama erişkinlerde de gördüğümüz bu kuru cilt zemininde egzamalar güneş ışığıyla çok iyi geliyor ki hamile bile girebiliyor.
Hani çok sağlıklı ve masum bir tedavi.
Süper. Şimdi artık mevsimler tabii küresel ısınma olduğu için güneşi kışın da görebiliyoruz. Güneşi kışın gördüğümüzde bize önerileriniz nedir? Hani yüzümüzü, elimizi koruyarak güneş almalı mıyız kesinlikle?
Evet, kesinlikle diyorum ben de. Yani eğer müsait bir yeriniz varsa bu kol, bacak gösterin bence diyorum ve öğlen tabii hani ışınların dik geldiği UVB ışığının en çok çünkü UVB ışığı asıl daha etkili olur hem vitamin D açısından. O saatlerde 15 dakika, yarım saat kafi bizim için.
Kıyafetle de oturmamız yeterli olur mu?
Yok, kıyafetten yok.
Yok, gerek yok. En çok şuradan D vitamini aldığımızı söylüyorlar.
Evet. Evet.
Güneşte doğru mu?
Şu bölge daha açık ve daha ince olduğu için daha iyi alınır tabii.
Çok teşekkür ederim. Şimdi güneş lekelerinden kurtulmak için peeling ve kese gibi yöntemleri öneriyor musunuz diye notlarım arasında bir soru var. Çünkü kese bizim Türk toplumunda çok önemli. Ve gerçekten gözenekleri açtığına hani inanıyoruz ve cildimize de iyi geldiğini düşünüyoruz. Tabii hani bir doktorun karşısında ukalalık yapmak istemiyorum ama cildimize gerçekten kese ve peeling iyi geliyor mu?
Estağfurullah.
Güneş lekeleri için de bunu deneyebilir miyiz?
Yüze kese hiç önermeyiz, istemeyiz. Yani yüze kese hiç önermiyoruz ama peeling mantıklı. Çünkü peeling anti-aging etkisi de var. Yani bir taşla iki kuş. Zaten lekeler nedir? Güneşin verdiği bir hasar ve belli bir yaştan sonra ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani 40 yaş ve üstünde düşünürsek hem anti-aging etkisi olacak, hem bir parlaklık verecek, hem de soyma yapacağı için lekeyi açacak. Ama geçici çözüm bunlar. Yani şöyle oluyor zaten. Leke vefasız bir hastalık diyorum hastaya ben. Yani bunu dönem dönem siz hep yüze bakım yapacaksınız. Ara ara soyduracaksınız, ara ara işte ara vereceksiniz ama güneş koruyucuyu hep her daim kullanacaksınız. Bu sizin bakım kreminiz. Kışa doğru gelince peelingler, yani işte bakım kremleri, leke kremleri başlayacaksınız. Yaza doğru güneş koruyucu, geniş şapkalar. Hep kendinizi güneşten kaçma, yani yüz olarak tabii ki hep dikkat etmeniz gerekiyor diye söylüyorum hastalara.
Keseye genel olarak nasıl bakıyorsunuz vücutta?
Kese aslında çok mantıklı değil bizim için. Çünkü zaten vücut onu atıyor. Yani yenileniyor. Ayda bir zaten cildimiz ölü hücre olarak yukarıya çıkıyor, atılıyor. Yeni hücreler geliyor, ölü hücre olarak atılıyor. Yani kese birazcık daha hızlı bir şekilde hani alıyor onu ama zaten hani tozunun %80'i bizim cildimizin ölü cildimizin bir parçası ya, %80'i bizim ölü cildimizmiş. Öyle bir bilgi okudum. Çok enteresan gelmişti. Yani aslında kendimizden atılıyor.
Anladım. Peeling için bir sorum var. İlla ki kozmetik ürünü olan peelingleri ya da işte eczanede satılanları mı almalıyız? Yoksa böyle her bulduğunu yüzüne süren bir kesim var. İşte kahveyi bile Yüzüne süren bir kesim var.
Evet.
Bu konuyu onaylıyor musunuz?
Aslında bitkisel olunca hani insanlar şey diyor, hani masum olarak düşünüyor ama ayarı yapamıyorlar. Yani onu kaçırıyorlar. Azar azar bekleterek yaparlarsa aslında sıkıntı yok. Mesela haftada 2 kere 5 dakika ile başlayıp eğer sıkıntı yoksa işte birazcık arttırabilirler süreyi. Çok yanlış değil. Hani kahvedir, işte limondur. Hani o tip şeyler bir parlaklık veriyor ama bazen kozmetik şeylerle birlikte kullanıyorlar. Mesela hem maske kullanıyorlar, peeling maskesi, hem onu kullanıyorlar. Üst üste yapmasınlar. Bu sefer çok aşırı kuruyor. Bu sefer de tahriş oluyor, egzama oluyor, leke oluyor. Öyle hastalarımız oluyor muhakkak.
Siz ne kullanıyorsunuz yüzünüze peeling yaparken? Yani eczane ürünü mü, kozmetik mi, eczane?
Evet, eczane ürünü kullanıyorum ben. Eczane ürünü kullanıyorum ben.
Benim sormayı unuttum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı güneşle alakalı?
Yani güneş koruyucuyla ilişkili hastaların yaptığı en büyük yanlış, bir kere sürüyorlar, ondan sonra da tamam rahatlıyorlar. Aslında o tam ters tepiyor. Hatta güneş koruyucum var diye daha da bir relax, daha bir rahat oluyorlar dışarıda. Kesinlikle 2 saatten sonra %80'e düşüyor güneş koruyuculuk. O zaman da hani yine lekeler oluşuyor. Onun için güneş koruyucuyu düzenli kullanmak gerekiyor. Dışarı çıkmadan yarım saat önce sürmek gerekiyor. Eğer çok terliyorsa tekrar sürmesi gerekiyor. Yani su geçirmeyen bir güneş koruyucu daha mantıklı olur. Fondötenli güneş koruyucuları ben kesinlikle öneriyorum. Bayanlar için özellikle öneriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Elona Tula ile birlikteydik. Umarım size faydalı bilgileri aktarabilmişimdir. Yeni videoda görüşmek üzere. Özel Ataköy Hastanesi'ne de katkılarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum.